Göz ileriye doğru bak, şu dağların tepelerine bak lütfen.
Ne ev görüyorum ben.
Dağların tepesine doğru bak.
Dağ falan göremiyorum.
İşte gözlerinin kasları gelişmesi için iyi bakman lazım.
Çekiyorum.
Sadece ne dağısı ya? Yanardağ var o kadar.
Tarihlerimiz yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki.
yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki.
Ver anne.
Biraz gözlerini vereceğim. Söz vereceğim.
Aa, hayır.
Hafta sonu hafta sonu gezintisi.
Babaannemle o zaman dışarı çıkmayacağım ben.
Çıkmıyor zaten. Çıkıyor mu ki?
Çıkacağım.
İyi o zaman vereyim. Çıkacağım dediğin için veriyorum.
Şey. Anne ben artık mı çıkıyorum ya?
İznik tarafına doğru gidiyoruz.
Anne.
Uzun zamandan beridir karavanla bir yere gidemiyorduk.
Baba kere baba kaç eder? Baba çarpı baba kaç eder anne?
beş.
Babanın karesi.
otuz altı.
Babanın karesi de.
Hayır baba.
<laughs> Ya kaldır.
Evet, karavanımızı aldık. Saatler on ikiyi on geçiyor.
Arkamızda karavan var, unutmayalım lütfen. Alışmıştır karavansız gitmeye.
Evet, zıp-, zıplamaya başladık canım.
Anlıyor musun?
Karavan olunca hemen anlıyor.
O zaman dikkatli gidelim.
Zıplaya zıplaya böyle kamyon gibi takas, makaslı araba gibi.
Anne, de, anne Demir Deniz'i arayabilir miyim?
Hı. Ararsın birazdan ara. Yola çıkalım.
Tabii açarsın.
Açarsak tabii. O yüzden karavan.
İyi ki kara, karları temizledik ha. Ağırlık taşıyacaktık.
Evet evet bayağı varmış. Ben o kadar hiç görünmüyordu. Çok varmış üstünde.
O da şeyi de çizer ki orada. Bir şeyleri çizebilirdi yani.
Olabilir, gidip geldikçe çarpar. Ağır bayağı bir kar çıktı ya üstünden.
Biz niye Yalova üzerinden gidiyoruz? Yalova'dan Orhaneli. Oradan içeri gireceğiz.
Evet.
Susam da konuş.
Nereye gidiyorduk?
Ee, Our Lake Garden.
Our Lake Garden'a gidiyoruz. İlk dene-, deneyimimiz.
Bakalım paylaşırız sonuçları.
Yapraklar açtı yeşil yapraklar.
Ben yâre doyamadım, ben o yâre doyamadım.
Yalova'dan çıktık. Tırmanıyoruz.
Evet.
İster isem dünya malı vermişler.
Bir gün de şu ke- kuyu kebabını yemeye gelelim şuraya.
Evet.
Burası güzel demiştin ya, artık havalar güzelleşsin de açık, açık alanda otururuz.
Sensiz dünya malı.
iki nokta dört kilometre sonra sapacağız. Işıklardan döneceğiz herhalde.
Ne zaman geleceğiz ya, ben öğlen yemeği yemek istiyorum.
on dakika sonra geliyoruz.
<laughs> Lavaşla geçiştiriyoruz.
Donu görünmüş. <laughs> Donu da ne?
Şuradan sağa döndürüyor bizi ya.
Merhaba Terminator.
Burada yol mu var?
Yanlış yere soktun. Yerden sola dönecektin ya. Seni yanlış yere soktu yine.
Yok öyle bir şey.
Evet. Ben biliyorum, bu İznik Sapan şeydeydi. O ışıklardaki, merkezdeki ışıklardan. Ya bu Maps'i dinlemeyin.
Yok ya. Hepsi dinlemeyin.
Anne kameranın önünde benim.
Bildiğiniz yerden şaşmayın biliyorsanız. Bilmiyorsanız mecbur dinliyorsunuz.
Karşınızda koskoca ne olsun?
İznik'e doğru gidiyoruz birazdan. dört yüz metre sonra sapacağız.
Aa, oyunda kim var?
Gidiyor. Ya toprak. Demek ki buradan sonrası toprak. Ya çok da toprak değilmiş ya. Dönüşü biraz. Tabelaya dikkat et.
Ya.
Görüyorsun değil mi karavan? Tabela.
Tabelaya dikkat.
Tabelaya vurmuş.
İyi bir miktar kar var herhalde. Gözün aydın. Bu şekilde böyle yoldan ee, bir kilometre gidilecek.
Tarla elektrik çekti.
Bir kilometre sonra şeydeyiz.
Bir Ama düz olması güzel.
Tesisteyiz.
Düzlük yani olması.
Merhaba.
Adam çok pro anne. Adam Feng'i almış. Benim en sevdiğim karakteri, bir de dört yüz seksen yedi kupa yapmış.
Kum şey kumanda nerede?
Şimdi Ay Ozok.
Bilmiyorum, o değil gibi. Şimdi giriyoruz.
Of ya, ama ben İngilizce okumayı çok iyi bilmiyorum.
Hmm, bak ne güzel düzlük Eray.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Tam to yani çamur vardır gerçi ama belki top oynamalık. Baharda falan da güzel olur burası. Şurası da dönüşü var aşkım. Nasıl dönüyor? Güzelmiş. Sola döneceğiz.
Hayır ya, yemek ver.
Ne güzel ya. Bir de yavru hafiften. Tesis çok güzel ama.
Yo, hafiften yavru değil.
Yeşillik.
Bence bildiğim büyük bu.
Geldik. Bu da bizim arkadaş. Arkadaşımız olacak. Yemyeşil. Karşıda dağlar. Karlı. İznik Gölü'nün kıyısındayız. Ee, İznik Gölü'nün kuzey kıyısı burası. Güzel büyük ağaçlar var. Burası da İznik Gölü. Oturma grupları var. Çok güzel. Bakalım bizimkiler ne yapıyor?
Aşkım.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Seni bekliyoruz. Gideceğiz ya.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hayır hayır hayır.
Alışverişe yeter hadi.
Hayır hayır.
Tavuk at.
Evet. Şimdi markete gidiyoruz.
Geldik, geldik.
Akşamlık alışverişimizi yapacağız.
Hamama gittik, kirlendik, dik dik. Son dersi.
Bak, evet, benim yol verdiğim yer mi burası acaba?
Şurası ama dönüşü biraz zor.
Yok yok değil.
Orada çukur vardı ama. Ne bu var?
Anladım. Tamam. Şimdi Havali'ye kadar gidelim, sonra devam. Burada ne yazıyor?
Oku.
Oku bakalım ne yazıyormuş?
Hey yüksel.
Dinliyoruz.
Burada bu mu?
Vatan be o vatan.
Utan, vatan, çocuklarımız ve top.
I want, I want you to believe. Hold me, lead me, catch me. Want you to dream. I want you to dream. I want you to dream. I want you to dream. Want you to dream. Want you to dream.
Çayımızı da koyduk. Gelecek inşallah birazdan.
Birazdan çayımızı içecekmişiz.
What is your name?
on dakika sonra hazır. Sonra akşama.
Bak tahta bitti hemen ama ha. İki şey kaldı.
Nasıl ya?
İşte iki çuval kaldı.
Kaç çuval bitti? Ne oldu? Mama var evet burada gel ya.
Mamaya da mı basmışım?
Doydu mu? Doydun mu?
Açamadım. Hayır hayır yedi.
Sen kemik yersin akşama şimdi mangalda.
Burada bir yerde şey var.
Nasıl gidiyor mangal işi?
Süper.
Olacak mı?
Az zamanda çok işler yap.
Kömürlerin sönmesin. Ateşten destek alabilirsin belki. Eray sen ne yapıyorsun? Mangalı yapıyordun, bir anda bırakmışım mangalı. Sen ne yapıyorsun? Seni çekememiştim. Arıyorsun mu hala? Bitti artık yemekler ya. Öbür kara nerede kara? Sen de burada mısın? Burada mısın sen? Bitti yemekler. Oturun dinlenin artık.
Günaydın. Nasılsın? Heh. Nerede senin arkadaşın? Sen burada mı uyudun? Şşt. Yapma, atlama, atlama, atlamak yok.
I want, I want you to believe. Hold me, need me, catch me, catch me.
Hava çok soğuk.
Want you to dream.
Eksi iki civarında gösteriyor.
I want you to dream.
Kalktık şu anda saat sekiz. Soğuk ama bir o kadar da güzel. İznik Gölü sanki bir deniz gibi. Çok geniş dalgaları, bütün gece dalga sesleriyle zaman zaman uyandık. Çok rüzgarlı bir geceydi. Şu anda kalktık. Kahvaltı için hazırlıklara başlayacağız. Sadece dalga sesleri var. Her tarafta ne araba gürültüsü var, ne insan gürültüsü var. Sadece biz varız.
Şimdi çorabımın, şimdi çorabımın rengini okuyayım.
Günaydın oğlum.
Bak göstereyim, çorabıma bakayım.
Çok yılışıklık yapıyor ama.
I want, I want you to believe.
Işıklık yapmıyor.
Çok sev beni diyor.
Hold me, need me, catch me.
Hı.
Want you to dream.
<laughs> Öksürdüm.
Öksürmedi, sana havlıyor. Seninle oyun oynamak istiyor. Senin çocuk olduğunu anladı galiba o da.
Başlayayım mı?
Burası tesisin ileride e, kamp karavan alanlarının olacağı bölge. Şu ortadan
Ya baba gitti.
ortadan aşağıya kadar karavan cepleri olacakmış. Öyle olduğu zaman çok güzel olur.
Baba gel parkuru göster.
Eray ne yapıyor bu oğlum?
Sallanıyor.
Göster yerini Eray.
Kendini yiyor. Gel.
Göster, sen açıkla bakalım. Evet, neydi burası? Parkur muydu?
<laughs> Ama burası değil.
Şşt.
Ya ödümü kopartıyor.
E, kopartır.
Tahta sandım ben.
Tahta mı? Hadi gö- göster parkuru, göster bize Eray'ım.
Yürüyen
Ama sen de saldırma benim oğluma ya. Hep oyun, hep oyun, nereye kadar?
Bekle. Hoş. Ya ana parkura geçti.
Evet, parkura mı girdi o da?
Ee, bak şimdi ben buradan başlıyorum.
Evet.
<laughs> Bekle diyor.
He.
Bekle. İşte bak burasında batma kısmı var.
Batma kısmı var ama burası donmuş.
Ama bekle. <laughs>
Oğlum saldırma oğluma.
Ya. Ya batacağım. Zor zor kurtuluyorum orada.
<clears throat>
Batacağım ya. Saldırırsa kurtulamam.
Eyvah, batma Eray. Ya çamurlama. Ay Allah. Evet.
Baba oyun mu yaptın onu? Ama gitti o şimdi.
Gitsin hemen, çok yalışıyor. Yüz verme biraz. Lastiklerimiz de iyi çamurlanmış ha. Elektriği, elektriği şu yandaki binadan aldık. Suyu da aldık. Şu anda burada şey, yani her bir karavan için özel elektrik alanları yok ama sıkıntı olmuyor. Şuradan çekiyoruz. Burada musluk da var. Gelin gelin gelin.
Ya! Aa!
Şşt, ısırma. Hayır. Hayır. Arada bir coşuyor. Şşt.
Hayır! Hayır!
Dur.
Koku da kokuyor.
<laughs> Oğlum benim.
Arkamdan gelmesin. Baba baba. Ben telefonuma bakacağım. Koşturduk.
Anne geliyor anne. Dur.
Anne biz köpeği koşturduk.
Gördüm gördüm koşup duruyor.
Kameraya çarpma.
Sabah.
Çay suyu kaynamadı bir türlü ya. Çay suyunu çok koymuşuz ya.
Olsun.
Evet.
Vereyim bari dedim kaynayana.
Anne domates var mı?
Daha kaynamadı ama daha çayı koymadım.
Yaptık ama.
Şu tarafa yapalım. Şu bahçe nereye çıkıyor bir bakalım.
Hadi buradan.
Şey mi yapsak acaba? Biraz şu çayı demleyip mi gitseydik?
Ya şuraya kadar gideceğiz, uzağa değil.
Ha, tamam.
Bahçeye.
Hadi gelin bakalım şuraya. Geldin mi? Eray burada ne top oynanır be? Çime bak.
Ee, o kadar boku var ki.
Baharda baharda geleceğim buraya.
seksen tane falan boku var.
Her yere sıçmış mı?
Yabancının değil oğlum.
Yabancı ya karanın bokları. <laughs> Babam topluyor bizi. Karanın boklarını. Torbayla.
Ve ellerin buz gibi olur oğlum. Ayaklarımın izi çıksın. Aa bak bungalov ne güzel. Burada da kalınabiliyor. Arttırılacak şu anda bir tane.
Karavan gibi bak içinde yatak var. Banyo var.
Nasılsın anne? Ağaçlar açarız.
İşte bu iki, dört tane demir var ya, bu demirin oraya bungalov onun gibi koyacaksın işte.
Nasıl?
Böyle planladık desene.
Nasıl?
Şöyle dikdörtgen düşün. Demirden bak şurada da demir var.
Hangisi?
O demir, o demir, o demir, o demir.
Nasıl? Nasıl?
Ne yiyor bu? Ot yiyor bu.
Evet.
Karnı var.
Bunlar, bunlar, bu.
Bak şu demirlere de bir tane ama oradaki ortadaki meyve ağacını sökecekler tabii.
Bu onu ona göre yapacaklar. Meyve ağacı orada süs olmuş.
Meyve ağacı içinden mi geçti? İçinden mi?
Kahvaltı zamanı.
Evet.
İlk drone'u düşürdük.
<laughs> İnşallah bir şey olmaz.
Ama bir şey olmadı, çimene düştü. Yapraklara değip ağacın.
Hmm.
Fena değil, şey yok, çok sıkıntı yok.
Çalışır mı sonra?
Kahvaltıda ne yumurta var, ne domates var. Hepsi unutulmuş.
Ne tereyağı var hepsini.
Tereyağı da yok ha, hiçbir şey yok. Her şey unutulmuş Eray.
Evet.
Allah'tan tost var.
Marketten yumurta alacaktım. Niye hatırlatmadınız?
Yağlı olmuş bu yine.
Ya sürmedim tabii.
Düşüncelerinizi alalım.
Annem hiçbir şey şey düşünememiş. Annem her şeyi bilmemiş, o kadar.
Peki siz neredeydiniz?
Ben orada Brawl Stars'ta karakter çıkarıyordum.
Bunları hazırlarken ha, siz oyun oynadınız. Babanız neredeydi?
Ben de arabayı bavulların diyordum.
Hı? Niye sormuyorsunuz unutmadım mı diye?
Çünkü sen <coughs> dolabı açıp kapatıyordun.
Niye destek olmuyorsunuz bana?
Domatesi al dedim sana ben.
Döküyorsun, dikkat et. Bir sürü yemek getirdim ben. Yemeklerin arasında kaynamış onlar.
Yok ya, iki tane yemek getirdin o kadar.
Tabii. Pilavını da unutmuşum senin. Ama dün yaptım sana.
Dışarısı kaç? iki derece mi? Ama güneşli bir hava. Çok güzel.
Evet.
Ama buz.
Güneş battığı an rüzgar fırtına çıkıyor. Güneş açınca rüzgar duruyor.
Evet ya bu. Hem de bu taraf.
Hı.
Ee,
Kahvaltıdan sonra ne yapacağız?
Yürüyüş.
Yürüyüş yapacağız. Sonra şu an saat onu çeyrek geçiyor.
Öğlen yemeğimizi yer çıkarız.
Öğlen yemeğimizi yedikten sonra çıkacağız.
Evet.
neden?
Artık dönüş zamanı.
Evimize döneceğiz.
Yarın iş var.
Aldım beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bak iç kenarını veriyor. Sen de sevmişsin.
Ne seyrediyorsun Eray Bey?
Hayda'yı seyrediyorum.
Hayra. Evet. Lavaşımıza geçiyoruz. Ben de yiyorum. Çok zararlı, çok. Ne yapacağız biz bu işi ya?
Hı hı.
Tuvaletleri temiz.
Normal bir eski var. Bak.
Burası da bayanlar tuvaleti.
Bir tane klozet var. Böyle temiz.
Klozet.
Bir tane şey var, normal.
Hem de Alaturka da var.
Alaturka var.
Tertemiz.
Tertemiz. Burada da lavabolar temiz dışarıda. Peçeteler.
Çok güzel. Patika'dan yürüyüşe çıktık.
Evet. Burada.
O şey göl kenarında gördüğümüz evlere buradan soldan aşağı doğru iniyor herhalde.
Göl bahçemiz. Ayranlarımızı elimize aldık. Göl kenarında geziyoruz.
Arkamızdan da kara geldi.
Kara geldi mi kara?
Kara bizi buldu yine.
Ne? Nerede?
Diğerleriyle gitti. Onlardan yemek çıkmadı galiba.
Heh. Nasıl bir ağaç ya? Ağaç ne olmuş böyle? Ağaç çürümüş.
Dur gidiyoruz gidiyoruz. Hadi sana da güle güle. Görüşürüz. Pişt. Görüşürüz. Dur.
Evet, çıkışımızı yaptık.
Evet.
Saatlerimiz üç kırk.
Aynen. Yavaş yavaş.
Güzel bir hafta sonuydu.
Güzel bir yerde. Sakin, sessiz.
Güzel, sakin bir yer.
Dinlendik.
Tertemiz, sahili temiz, hiçbir yerde çöp yok.
Tesis temiz.
Umarım böyle kalır.
Tesis güzel.
Büyük karavanlar için ama girişi zordu biraz. Küçük zorlandık ama yeni yol yapacaklarmış.
Evet. Yeni yol yapılınca şimdi bizim karavanın genişliği iki metre olduğu için biz geçebildik rahat ama iki on, iki yirmiler biraz daha zorlanabilir.
Sormak lazım gelirken yolu.
Çünkü zeytin ağaçlarından dolayı dönüşlerde falan zor oluyor ama yazın farklı bir yoldan geçirilecek. Dolayısıyla oradan geçiş mümkün.
Robota mı öleceğim ben?
Ama belki şey mover varsa döndürüp çıkarılamaz mı?
Oha, internet çekme.
Muhurla döndürülür de çıkartıp sok, tak zor olur.
Çıkar. Ne bileyim Akyaka'daki o şeyi düşündüm bir an, dönemeçten daha rahat.
Hı.
Akyaka daha zordu oradan dönmek.
Tuvaletleri temiz.
Evet. Karavan alanlarını yeni yapıyorlar daha.
Hı hı.
Tamamlanmamış. O tamamlanınca daha da güzel olur. Üzüm, üzüm, üzüm var. Üzüm bağı. Üzüm bağı.
Aslında yazın gidilecek, sapılacak yeri esas yolu buradan.
Evet, buradan sağdan yani.
Buradan sağdan gidiliyor.
Çamurdu şimdi gidemedik.
Şu anda çamur ama çakıl yapılacakmış. Çakıl yapıldığı takdirde buranın dönüşleri daha kolay.
Baya baya uzun.
Değil mi şimdi? Yola çıkacağız buradan çünkü. Sağ serbest. Solda serbestse çıkabilirsin. Sağdaki hı hı, uzakta çıkabilirsin sen.
Sağ serbest mi?
Uzak.
Do re do.
Çıkışta geniş Allah'tan rahat.
Tabii.
Buna bak, Sezgin ızgarası.
Evet gittik o Elmas Kasap'ın ızgara şeyi restorantı Sezgin Izgara reklam. Benim ızgara yersen orada yiyeceksin.
Artık şeyler anlatıyorsunuz. Böyle vardır ya böyle. Hayran Bunlar anlatıyoruz. Herkesin kardeşim böyle bam bam bam. Bunlar orada bam bam.
Çağlayan Market.
Giovanni.